otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir. Bugün Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'nin bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi ORÇAY Ortaköy Çay Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arz sonuçları diye belirtilmiş. Haberin detayı şöyle. ORÇAY Ortaköy Çay Sanayi ve Ticaret A Ş'nin paylarının halka arzı yirmi altı sıfır sekiz iki bin yirmi bir ve yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihlerinde sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemi ile Borsa İstanbul birinci piyasada gerçekleşmiştir. Şirketin çıkarılmış sermayesinin on iki milyon dört yüz altmış beş bin T L'den yirmi milyon dört yüz altmış beş bin T L'ye artırılması nedeniyle ihraç edilen sekiz milyon T L nominal değerli paylar halka arz edilmiştir. Şirket paylarının halka arzında bir T L nominal değerli payların halka arz fiyatı dokuz nokta dokuz T L olarak açıklanmış olup belirlenen halka arz fiyatı ile halka arz büyüklüğü yetmiş dokuz milyon iki yüz bin T L olarak gerçekleşmiştir. Halka arz Borsa İstanbul birincil piyasada borsada satış sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle yapıldığından herhangi bir yatırımcı grubuna tahsisat yapılmamıştır. Borsa İstanbul tarafından paylaşılan verilere göre talep sonucunda halka arz büyüklüğünün toplamda beş nokta kırk altı katına denk gelen dört yüz otuz iki milyon beş yüz otuz dört bin dokuz yüz doksan T L karşılığı filtre edilmemiş kırk üç milyon altı yüz doksan bin dört yüz üç nominal değerli talep gelmiştir. Halka arza toplamda yetmiş beş bin dört yüz doksan altı yatırımcı katılmıştır. Şirket paylarının halka arzında yatırımcı grubu bazında dağıtım bilgisi aşağıdaki tabloda yer almaktadır diye belirtilmiş. Burada yurt içi bireysel yatırımcı sayısı yetmiş dört bin yedi yüz yirmi beş, dağıtılan nominal değer yedi milyon dokuz yüz on sekiz bin yedi yüz yirmi iki T L, toplam dağıtılan nominal değere oranda yüzde doksan sekiz nokta doksan sekiz, yani yurt içi bireysellere çoğu dağıtılmış. Yurt içi kurumsal yatırımcı sayısı da kırk dokuz. Burada da dağıtılan nominal değer beş bin sekiz yüz kırk T L diye belirtilmiş. Yurt dışı bireysellere yedi yüz yirmi iki yatırımcı. Burada da dağıtılan nominal değer yetmiş beş bin dört yüz otuz sekiz T L. Burada oranın çoğu zaten yurt içi bireyseller. Bu haberi de sizle paylaşmak istedim. Şirketlerin haberlerini kanala abone olarak takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.